Osmanlı ordusu İstanbul'un devasa surlarına dayandı. Sultan Mehmet, devasa kuşatma topları kullanarak surları kırmaya başladı. Bu top, dönemin en büyük topuydu ve surların savunmasını delmek için tasarlanmıştı. Haftalar süren kuşatmanın ardından Osmanlı ordusu İstanbul surlarını aşmayı başardı. Fatih Sultan Mehmet, şehre girmeden önce son bir direnişle karşılaştı ancak Bizans İmparatoru Konstantin şehri savunamayacak kadar güçsüzdü. İstanbul Osmanlı topraklarına katıldı. Ayasofya camiye dönüştürüldü ve şehir Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti oldu. Fetih sadece askeri bir zafer değil, aynı zamanda kültürel ve dini bir devrimdi. bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi tarih boyunca bir dönüm noktasıydı. Fatih Sultan Mehmet, Batı ile Doğu arasındaki deniz yollarını kontrol etti ve dünya tarihini yeniden şekillendirdi.